yirmi idi, beş yüz yirmi sekiz taksit.
Ya biz para vermedik.
Ha, Öyle bir şeydi ha.
on gün sonra da e, dört yüz seksene düştü.
yedi buçuk gibi
Çay mı içiyorsun dayı?
Şimdi yine dokuz yüzden indi ama beş yüz lira.
Gel arkam sıra gel kızım şöyle gel.
beş yüz ondan aldım. Ben bir hafta sonra
Gel bakalım abla. Ben
Bismillahirrahmanirrahim. Aydın Bey sen arkaya dönmedi ya.
Kay Kayserili kolay değil abi.
Alıştıysan mesele yok.
sekiz, sekiz taksit dört yüz seksene indi sonra da.
Ha.
Ama on beş gün biraz sonra kullanırım.
Gel. Şöyle gel.
Aynı anda almışız.
Metin abi kaldı, kim kaldı nasıl? Ben şey koydum. Metin abi kaldı.
Zeynep.
Akşamüstü ben çıkarım.
Şeker versene. Eren şeker sen şey yap oğlum.
Vallahi çok
Şeker şeker sen de
Aydın abi çayı dökeceğim.
Yok yok olmaz ya.
Mehmet abi eline bak.
Direkt şey yapıyor. Yok yok.
Biz de şeyde Adem'den doğru takarız. Kesin yani komple Adem'e vereceğini bilsek parayı Adem ben telefon ettim parayı üstlendiririm.
Niye abi?
Yani biz de vadesinde bir şey kazanmamız lazım. Bu
Burası her yer mi abi?
He?
Burası her yer mi?
Niye ben o zaman?
Mahiye aydık yani anladın mı?
Şimdi bu eri.
Sen karışma. Ne dersen git.
İyi verecek.
Abi yedik.
Al o şey sarıdığına kaç kilo? Şey,
Alo, hayırlı bayramlar. Bizimki kaç para diyor? Bizimki uğraşından sonra
Ben ne oldu la? Şey, ama böyle ağır olsun da ben ciğer alırsın millet. Kavun kestiriyor, ciğer istiyor. Ulan ben de diyor, kavun geliyorsa ona bakmaya gittim. Hani geliyorsa ciğeri ondan sonra vereyim ama baktım daha gelmemiş.
Kavun kokusu geldi. Ali Bey şimdi nerede çalışıyorsun?
Ben
Yiyeceğim diye bekliyorum. Nereye gidiyor?
He?
Nereye gidiyor?
Ben yoldan gitmiyorum acaba. Altında olmuş bir şey var benim işte. Ondan arabaları takip ediyorum.
Valla başka var.
Geziyoruz işte.
Ha.
Cemil'in, Cemil'in de şoförsün.
Hepsi.
Sanayiden sorumlu devlet bakanı.
kırk tane eleman var mahiyetinde.
Vallahi
kırk araba, kırk eleman var.
Sen büyük partide bir yol açmışsın Ali Bey.
Aynen öyle oldu. Ama çok sıkıcı ve yorucu bir iş.
Geziliyor ya.
Benim bir tane arabam vardı abi. Bir arabaya da sorumluydum ben. Başka bir şeyden değilim.
Alo.
kırk tane adamda.
Tamam.
Şimdi kırk adamından kırk arabayla uğraşıyor.
Yarın bizim bakarız.
seksen kişiye de.
Yarın
Ben de, adam mertebeyi bırak, mertebesini yiyeyim.
Mertebe
Mertebe benim sanayide zaten yaptıramayacağım iş mi oldu benim sanayide? Karabük sanayide veyahut da başka bir yerde.
Tamam.
Ama adam telefon ediyor abi, e, işletmeyi sokamıyorum ben abi gece saat
Şeylik orada yok.
Ya. Tam gece ikide vallahi. İşletmeyi sokamıyorum abi, ne diyorsun?
Al çabucak diye kırabilirsen kır oğlum.
Anahtarları bırak git diyecek oğlum, öyle adam istetmiş sökemeyen şoför mü?
Nasıl gece ikide nasıl anahtar bırak gideceksin adama? Hayır lastikçi gönderiyoruz olduğum Uğur'da yakın bir yerlerden. Lastikçiye telefon ediyorum, ne olmuş diyor, kestiniz mi milyonları oksijenlerden? E yok abi diyor, anahtarını söktüm ben diyor. Adam istetmiyor, sökmeye girmiyor, gelmiyor.
Senin şoför.